Drift'i.
Devam et. Devam et.
Orası çocuğu.
Vututu vututu vututu.
Tut tut tut. Bu dümdüz yol amına koyayım ya.
Yok yok. Ananı. <laughs>
<laughs> Yan döndü. Oy eyvallah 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 eyvallah.
Siktir git.
Orospu çocuğu.
<laughs> Ananı sikeyim.
Lan siktir git.
<laughs>
<laughs> Recep İvedik arabalar.
Araba. Sen yarram ye. Ananı sikeyim, aşağı uçma.
Oo çok kötü oynuyorum şu an. Yanıma bir geldin dengem bozuldu orospu çocuğu.
Uf, amına koyayım. Kardeşim ağlayacaksın, oynamayalım.
<laughs> Kol bozuk ya.
<laughs> Şunun PlayStation beşte olduğunu düşünsene.
Ya böyle map'i sikeyim. Herif bana PlayStation beş diyor. Ben dağlara çarpıyorum amına koyayım.
Sus amcık, otuz F P S alıyorum.
Nasıl otuz F P S alabiliyorsun ya?
Kayıt açık.
Benim de açık ultra ayarlarda altmış F P S oynuyorum amına koyayım.
Benim ekran kartım kötü.
Her şey. Tamam.
<laughs> Ok. Şarkıyı başlat.
Şarkı. Şarkıyı gönderin.
Aç. <laughs>
Aha. Abin kopyaladı amına koyayım. Sınırsız Recep İvedik müzik.
Nasıl kopyaladı lan?
İzle izle izle. Uçuyorum.
Yarrağımı uçarsın anca. Ananı.
Yat lan aşağı.
<laughs> Piç.
Ya bu ne bu ne? Orospu keşke arkaya atsaydım lan.
<laughs>
<laughs>
Kudur ez cici çerez merez mayonez.
Bekle lan geliyorum.
Ananı sikeyim. Hayır. Hayır. Piç.
<laughs>
Aa! Abi tam da önünü kapatacaktım. Amına koyayım seni.
Yat aşağı.
Siktir git, sus. Amına koyayım mouse konu.
Yine. Arkamda mısın lan?
Geliyorum geliyorum. Oğlum deli gibi kayıyor.
Gelme.
Deli gibi kayıyor.
Evet oğlum.
Durmuyor amına kodumun arabası. Ananı sikeyim, sektim bir de. <laughs> Görüyorum seni kanka. Ananı sikeyim, sektim.
Recep İvedik arabanın hakkını veriyorum oğlum.
Recep İvedik.
Recep İvedik araba uçuyor amına koyayım.
Nice Recep İvedik skill.
<laughs>
Ananı sikeyim. Şu uçurumdan aşağı düşmek ama.
Recep İvedik araba yan lan yan düşüyor.
<laughs> Aa, arkamı görebiliyormuşum.
Oha!
<laughs> La bir yavaşla lan, beni bekle lan.
Lan ne oldu bana? Yok lan S G. Bir kere bekledim. on saat geçemedim önünden amına.
Orospu.
Bu ne oğlum? Duvarda kaldım.
Ben sana dedim beni bekle diye.
<laughs> Duvarda kaldım.
Geliyorum bekle bakacağım.
He. Kurtuldum.
Eee. Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu.
Ya çarpma işte ya. Of. Dur ben sana yetişirim ki oğlum.
<laughs> Yarrak.
Kes. Zırlama. Köpek.
Oğlum bu niye köpek gibi kayıyor ama?
Köpek gibi kayı abi. Mükemmel Türkçem.
Köpek gibi. <laughs>
Köpek gibi kayma deyimi ne?
Sen köpek dedin diye dedim ya.
Siktir. Şarkı aç.
Sen de Allah gibi kayıyor tarzı şeyler kullanıyorsun amına koyayım.
Allah Allah, köpek aynı mı piç?
<laughs> Evet.
Oğlum deli gibi kaydım. Efsane kaydım biliyor musun?
Ben de ben de şu an öyle.
Çarpmasam çok iyi olacaktı. Ananı sikeyim.
Ben çarpmadım lan. Ağla.
Allah'ıma kavuştum şimdi. Lan yarış bitti.
Ya ne oldu oğlum? Bu ne ya?
Ne ne ya?
Kendi kendine oynuyor şu an bak yine.
<laughs> E normal değil mi? Aman koydum, yarış bitti.
Evet. Niye restart yok lan?
Bilmiyorum kanka, bozuk. Menüye dön. Başka map açayım. Ne açayım lan? Şey var. Port var. Rezver.
Bekle. Recep İvedik arabalar.
<laughs> Port açtım bu arada.
Hı.
Hadi bakayım.
Keşke bu şarkıyı yapan adam olsaydım ya.
<laughs>
<laughs>
Ya yirmi F P S alıyorum.
elli dokuz.
Siktir geç şuradan. İnşallah suya düşersin. İnşallah suya düşersin.
Ya bunu şeyde bulmam lazım.
Neydi? Ananı...
Kanka bana güzel bir şey önersene, böyle bilgisayarda aldığım ekran kaydını böyle keseceğim falan.
Hı. Şey...
Böyle bir program öner.
Movai'yi düşünüyorum. Movavi.
Ne?
Ben Movavi kullanıyorum.
Movavi. Oğlum duvarda gidiyorum.
Duvara girdim amına koyayım ben.
<laughs>
Amına koyayım. yirmi F P S oynuyorum bu map'i.
Lan nasıl yirmi F P S abi, şaka mı?
Ekran kartım kötü kardeşim.
Yazık kardeşim.
<laughs> beş yüz altı megabayt V RAM var oğlum. Ne bekliyorsun?
<laughs> Bende kaç var? <laughs> Sen bir de geç, eski bilgisayarında şey diyordun.
YouTube kanalı full şey dolu, Minecraft dolu.
Yok lan tamam ona demedim, boşver.
Eski bilgisayarın ekran kartı Allah gibiydi ama.
Harbi mi?
He. dört gigabayt V RAM vardı.
Vay amına.
Ananı sikip suya düştüm.
Lan suya düşürüyor mu?
<laughs> Düşülüyor tabi.
Düştükten sonra öğrendim onu da amına.
Ananı sikeyim.
Ben biraz düştüm.
<laughs> Kudur S G G. Hayır hayır hayır. Of, ucundan döndüm. Ananı mal gibi girdim kanka şey. Knights RECEP İVEDİCK Car Skill.
Recep İvedik şu anda içeride vitesi nasıl attırıyorsa amına koyayım. Bir ikideyim, bir beşteyim.
İçeride adam yok. Ay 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 ay. Lap ikideyim kanka ben. Sen kaçtasın amına koyayım?
Bir dörde çıkıyorum, bir beşe çıkıyorum. Ananı sikim.
O nasıl oluyor lan?
Ne bileyim. Bir birdeyim, bir ikideyim, bir üçteyim, bir dörtteyim. Çok hızlı çıkıyor ama. Deli gibi at.
Dayı o nasıl oluyor amına koyayım?
Deli gibi attırıyor ama. Ne bileyim.
Benim niye puanım düşük ya?
Drift atmıyorsun bebeğim.
Atıyorum göt. Dur. Ananı sikeyim. Ya duvara girdim gene.
Evet, evet duvara girince sıfırlanıyormuş. Onu fark ettim şimdi.
Bunu yeni mi fark ediyorsun?
Evet. Hadi artık.
Ben de oyunun sesi kısıkmış lan. Kapalı direkt. Sen neredesin oğlum? Ben seni niye hiç görmüyorum?
Allah gibi oynadım ya.
<laughs> O Forest videosunu herkese açık yapayım mı?
Hayır sakın.
<laughs>
Çok boş yapmışım.
Sen rahat ol. Ananı sikeyim, suya düştüm.
<laughs>
Ya şarkı aç.
Yok sana şarkı marka.
Ya şarkı aç, telifsiz olsun.
Al sana <laughs> telifsiz şarkı.
<laughs>
<laughs>
Telifsiz olduğuna emin misin?
Teliflidir belki, bilmiyorum ki.
Amına koyayım, telif yiyeceğim.
Sen Recep İvedik'ten telif yiyorsun.
<laughs>
<laughs> Bence çok komik olurdu.
Ezan remix aç.
Oy bekle, ezan
Hayır.
Fair Play ezan drill remix.
Açma. Ciddi değildim amına koyduğum.
Bu ne ama? F Play ezan remix.
Ya ciddi değildim, ne yapıyorsun?
Söz.
Bu ne oğlum?
Oy tam drift atmalık var ya. Vu du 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 du.
Ya Tokyo Drift aç.
Hayır. O şarkıdan nefret ediyorum.
<laughs> Ya bir de Eminem açıyor amına koydum.
Oy Eminem versus. Allah feat.
<laughs>
Oy.
Oha.
Oy. Eminem Allah'la feat atmış. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya amına koydum, telif yiyeceğim.
Allah'tan telif.
<laughs> Kapat şunu.
Oy.
Kapat şunu. Telif yemek istemiyorum.
Yani ne ağlak karı çıktın sen de ya.
Allah telif atacak, sus.
<laughs> Ezandan telif mi yenir amına koyayım?
Yeah. Yasuo yemiş de amına koyayım. Ben niye yemeyeyim?
Harbi mi?
Evet. Allah telif atmış kanka.
Vay amına. Bir dakika, ezandan niye? Ananı sikeyim. Düşünsene canlı yayında hani benim gibi e, böyle camiye yakın olan birisin. <laughs> Ezan okunuyor ve telif yiyorsun.
Dur map değişeceğim.
Bekle sana güzel bir şarkı açayım.
Aç. Lütfen telifsiz olsun.
Telifli olabilir bu arada, bilmiyorum.
Alright, so we're checking out the only game that will
Ya iyi ki
Bu ne ama?
allow you to see what Cthulhu would do if he got pissed off.
telifsiz dedim ha.
D, L, S.
Telifsiz şarkılar.
<laughs> Hayır dur hayır. Şey çıkacak şimdi.
<laughs>
Böyle slime oynarken çalan şarkılar var ya. Rahatlatıcı videolardaki. Onlar.
Mükemmel. Tamam başlat başlat başlat.
Ne?